Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz bu kriptoda epey bir dalgalanma oldu bu aralar. Özellikle Twitter içerisinde çok aktif bir şekilde ben de paylaşım yaptım bu sürede. Buradan söylemediğimiz ya da burada olmayan, grafiği bile <laughs> olmayan bazı coinler var. Alıp sattığımız bazen. Aynı şekilde büyük altcoin'ler de var alıp sattığımız. İşlemleri biraz daha Twitter'dan paylaşmaya doğru evriliyor şu anda iş. Çünkü YouTube'a video hazırlamak, video atmak, yani insanlara onun ulaşması biraz zaman alıyor. Takdir edersiniz ki. Twitter'dan paylaşmaksa çok kolay. Anında yazıyorsunuz, anında insanlar görüyor. O yüzden birazcık oraya ağırlık veriyorum artık. Bugün de yine bu dörtlüye bir bakalım istiyorum video çerçevesinde ve yani burada önemli şeyler söyleyeceğim gerçekten. Özellikle de bu dörtlüden bir tanesi için gerçekten önemli bir şey söyleyeceğim. İsterseniz başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar Dent'e bir bakalım. Şimdi Dent ne yapmış? Baktığımız zaman şu şekilde grafikle beraber günlük grafik içerisinde daha önceden yaptığı hareketleri biliyorduk zaten. Ne yapmıştı? Biz daha 56'larda falan bunu paylaşmışken 84'e kadar gidip gayet güzel bir şekilde yukarıya doğru hareket yapmıştı. Ve ardından burada takılıyordu biliyorsunuz ki. Özellikle şu son Bitcoin düzeltmesinin etkisiyle de biraz aşağı doğru geldi. Neredeyse işte gitti gitmediği bir anlam teşkil etmedi. Resmen aynı yere geldi. Şimdi arkadaşlar burası biliyorsunuz hala da gayet hani uygun bir yerde. Ben onu söyleyeyim. Yazın geldiği yerlerden aşağıya doğru biliyorsunuz şuradaki 0.5 Fibo'ya geldikten sonra yukarıya doğru giderek şuradaki düşen çizgiyi kırmıştı arkadaş. Kırdıktan sonra ne olmuştu? Bu kırdığı çizgiyi şu bölgede bakın retest dediğimiz kırdıktan sonra böyle uzun vadeli çizgileri yani genel olarak diyelim, yani her zaman olmasa da bir test etmek isterler. Buralara bir gelirler. Hani ben burayı kırdım ama yani bir deneyeyim, bir de böyle onay alayım. Eğer onay alırsam sıkıntı yok. Şimdi burada aynen ne olmuştu biliyorsunuz, 53, 54 falan buralara gelmişken ta 84'e kadar gitmişti onun sonrasında. Ben Dent'e bakıyorum ve Dent'te bir sorun göremiyorum arkadaşlar. Yani kırılım olduktan sonraki yatay seyir içerisinde bakın şöyle bir trendin varlığından bahsedebiliriz yani.
Şöyle bakın uç noktada ve yani ben bir sorun göremiyorum açıkçası Dent'te. Hani zaten hızlı gitmişti. Yatay seyirde değildi. Dent bildiğiniz hızlı hızlı hareketler yapmıştı. Onun sonrasında da burada gayet durmaya, yatay bir şekilde seyretmeye devam ediyor. Şu 61.32 desteğine gelmiş. Buranın artık hani altında mum kapatmaması lazım günlükte. Burada yani mum kapatmazsa artık yeniden yükselişe doğru yine bu 80 semalarına doğru yolculuğa çıkabilir. Biliyorsunuz daha önceden çizdiğimiz yerler, hedefler falan. Hani buralar zaten önemli yerler. Şurayı bir kırıp geçip ondan sonra yoluna devam etmeye kalkarsa Dent'in önü bence gayet açık yani. Dent'teki durum bu. Şu anda olumsuz, yeniden bu kanalın, alçalan kanalın içine giren falan bir görüntü yok. Baktığımızda da hani uzun vadeli bir trend haline getirirsek yani belki burada biraz sıkıntı var ama bu da düzeltmenin etkisi son zamanda olan. Artık bu şekilde bir trendi kendisi de pek takip etmiyor. O yüzden yani şu bölge biraz önemli bir destek bölgesi. Buranın altına gidiyor mu gitmiyor mu o şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Hot'a gelelim. Hot'taki durum gayet netti. Hot da zaten hızlı hareket etti bana sorarsanız yani. Bir gaza geldi, bir yürüdü gitti. Ondan sonra birazcık aşağı doğru düzeltme yapıyor. Şu bölgede bir direnç olduğunu ben zaten söylemiştim bu 16 bölgesinde. Ve buradaki direnç hani çok net, çok gözle görülür bir şeydi önceki yaptığı zirveden. Bu yaptığı çok net dirençten aşağı doğru geliyor. Şimdi bu 13 bölgesinde yani şurada, hatta ben şöyle göstereyim. Bakın burada tutunabilirse bu güzel. Yani buralar artık duruş yeri olabilir. Zaten Bitcoin'de de yakın zamanda hızlı bir toparlanma bekleniyor. Hani bu toparlanmanın hızlı olması bekleniyor. Eğer şu düzeltmeyi son bir bitirebilirse. O yüzden hani burayı destek olarak kullanıp yukarıya doğru devam ederse aslında bu güzel bir şey yani. Güzel olacaktır arkadaşlar. Eğer biraz daha aşağıya devam ederse şu 10.52'deki destek çalışır zaten. Ama şu anda hani orası biraz uzak. Oranın çok test edileceğini düşünmüyorum. Bence buralar yani bu arkadaşın yerleri bu tam nasıl diyelim? Yani şuranın altında mum kapatmasa güzel olur. 12.5 altında diye söyleyebilirim. Win'e gelelim. Win'deki durum biraz daha enteresan arkadaşlar. Biliyorsunuz özellikle dünden <laughs> beri bir çılgın hani geliyor gidiyor bir anda gaza geliyor Win.
Yine benzer bir durumda bakın, yine benzer grafikler. Yani bunlar için hep aynı şeyi söylüyoruz zaten. 4 grafiğin 4'ü de benzer. Hani bu arkadaşın dirençlerini de sırasıyla koymuştuk. Yani bilmiyorum artık. Hani direnç de böyle çizilir, affedersin de. <laughs> Direktman buraya dokunmuş, ondan sonra düşmüş. Yani neredeyse %20 kazanılmış. Belki de bu dirence bakılarak diyeceğim yani arkadaşlar. Şurada ne kadar üstüne gitse de burada genel görüntünün bozmasından dolayı aşağı doğru gelmişti Win yine. O yüzden az bir şey düzelir gibi olunca genel görüntü hemen bir yukarıya doğru heveslendi, bir gideyim yaptı. İlk direncine geldi. Şu anda böyle bir trendi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Son zamanda yaptığı hareket içerisinde burayı kırarsa, yani şu anda burayı destek yaptığını söyleyebiliriz yani. Şu bölgeyi 8200 bölgesini. Buranın altına sarkabilir ama günlükte mum kapatmadığı sürece çok bir sıkıntı yok. Dediğim gibi şu anda mesela genel piyasanın toplanması halinde yani BTT en azından bu desteğin üzerinde yani BTT diyorum bak yine beni andı. Win şu anda bu desteğin üzerinde durmasını bekleyebiliriz genel bir görüntü olarak. Win'deki görüntü belki de dördü içerisinde, hani şu dörtlü içerisindeki en net, hani ne yapacağı belli, en net görüntü. O şekilde söyleyebilirim. Gelelim şimdi en belirsiz olanına. Arkadaşlar bu BTT ömrünüzden ömür yedi. Biliyorum, biliyorum. Benim de ömrümden ömür yedi. Gerçekten ötekilerinden ufak bir şekilde buraya geleyim, geçeyim, edeyim falan niyetinde olan ben, yani artık iyice gıcıklanmış bir şekilde BTT'nin keyfini bekliyoruz hepimiz. Biliyorum arkadaşlar ama artık suyu hani ısınmıyor. Artık kaynıyor, fokruduyor bayağı bildiğiniz. Niye diyeceksiniz? Yukarıdan gelen şu düşen çizgi kırılmıştı. Ardından retest yapılarak, istemeyerek de olsa retest yapılarak, çünkü burası artık ana trend yani. Burası ana trend. Burayı kırdın mı daha aşağı gidecek yerin yok koçum. Hani burayı kırdın mı güle güle derler adama. Tamam mı? Şurayı falan hedef gösterirler. Anladın? Bak 19 ta 20 civarında. Yani şimdiki halinden %50 neredeyse aşağıyı. Hani buraları gösterirler. Senin de tadın kaçar, bizim de tadımız kaçar. O yüzden bu 33 bölgesi arkadaşlar, tam da şurası bakın. Bu arkadaşın artık dip. Hani dip buralar. Buralar dip olmalı. Eğer burayı da kırarsa zaten güle güle yani.
Bundan bir halt bir cacık olmaz diyerek çıkış yapılabilir. Ama tersi halde şu anda burası bu arkadaş için diptir. Şimdi bu dörtlüyle beraber ya bu üçlüyle beraber hareket ediyor. Bir. Elimizde bir. Aynı zamanda TRX ile de yani Tron'la da belli bir hareketi var. Tron'la da belli bir ortaklığı var. Ve Tron güzel gidiyor. Hani Tron güzel gidiyor. BTT hiçbir alt yanmıyor. Şimdi o yüzden BTT'nin suyu artık ciddi ciddi ısınma noktasına gelmiş durumda. Ve ben hani hiç buradaki işte 42'de direnç var, hani önümüzde ilk bura var falan filan, 42'yi falan söylemeyeceğim arkadaşlar. Şurayı zaten şu anda yukarıya doğru gidip 42'yi kırması halinde şurada bir üçlü formasyon var biliyorsunuz. Daha önceden söylerdik bunu. Özellikle borsaya falan bakarken. Burası çalışacaktır umarım. Ve bu arkadaşın ben 49.50'ye ilk direnç olarak geleceğini düşünüyorum. 49.50'den sonrası açıkçası en belirsiz olan kağıt da bu. Yani coin de bu. Niye diyeceksiniz? Ya burada yaptığı hareketler o kadar belirsiz, o kadar çirkin bir versiyonda ki hani belki 7000, 7200 civarı bundan sonraki direnci olabilir diye söyleyebiliriz. Ama ilk direnci şu 49.50 diye yazdığım, çizdiğim bölge. Burası gerçekten önündeki büyük bir engel. Benim de açıkçası kendi hedefim buraya kadar bir hareket yapmasını bekleyip ondan sonra çıkmaktı. Ama Bitcoin'in de düzeltme yapacağı zamana denk gelmek maalesef BTT'nin de tabii ki maksimum uyuzluğuna denk gelmek bizim de şansımız oldu. Ama yani biraz zaman kaybediyoruz. Para kaybetmiyoruz arkadaşlar. BTT'de dediğim gibi su gerçekten ısındı. Durum böyle. Ben bu şekilde söylemiş olayım. Herkese arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum tekrardan. Yeniden görüşmek üzere.